Türkiye genelindeki tüm barolar seçim güvenliği için seferber olduğu hazırlıklarını yaptı. Seçim güvenliği için yurttaki seksen bir baronun temsilcileri kolları sıvadı. Binlerce avukat sandıklara sahip çıkmak için çalışacak. İstanbul Barosu Seçim Hukuku ve Seçim Güvenliği Çalışma Komisyonu Koordinatörü Avukat Süreyya Turan, iki bin beş yüzün üzerinde meslektaşı seçim güvenliğinde görev almak için başvurduğunu belirtti. Başvuran kişilere eğitim verildiğini dile getiren Turan, sandıklarda ve her okulda bir avukat görevlendirmek için bu çalışmaları sürdürdüklerini söyledi. Ayrıca seçim günü de İstanbul Barosu'nda bir kriz masası olacağını ekledi. C H P Hatay Milletvekili Suzan Şahin, deprem bölgesinde ise her türlü usulsüzlüğe açık bir seçim olacağını belirtti. Hatay'dan resmi olarak beş yüz elli bin kişi göç etti. Göç edenlerin yüz elli bin civarında kişi ise Hatay'dan seçmen kaydını aldıramadı. Bu nedenle bu kişilerin Hatay'a gelip oy kullanması gerekiyor. Ancak on yedi Mayıs'a kadar Hatay Havalimanı kapalı. Cumhuriyet haberi ve bilgiyi okurlarına en güncel haliyle aktarmaya devam edecek.